Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Kaç gündür video atmıyorum. Bunun için çok özür dilerim. Başlayalım. Arkadaşlar abone olun bak. Bakın abone olun. on aboneye geçerse arkadaşlar size özel canlı yayın açıyorum. Gerçekten. Gerçekten arkadaşlar. Abone olmazsanız açmıyorum. on like geçerse on bir like atarsanız yok kaç kaç olsun? on iki like atarsanız arkadaşlar on iki abone. Tabii ki de ne olacak? Canlı yayın açacağım yine. Yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Uzun olacak video. Aa düştüm. Hoppala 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 hoppala. Bitti. Küçük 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 küçük. Kıymetli bir tanecik. Ha elli yetmiş iki kişi işlemiş, izlemiş. yetmiş iki izlemiş. Karısının bir tanesini. Ama like atmıyorsun. O kadar kişi like atsa çok sevinirim arkadaşlar. yetmiş iki kişi. Abone olsa like atsa. Ama olmuyorsunuz. Beni üzüyorsunuz. Üzüyorsunuz. Boşuna mı videoları çekiyorum arkadaşlar ben? İzliyorsunuz. Kardeşim izliyorsunuz, like atmıyorsunuz. Boşa emek gidiyor benden. Emek uğraşıyorum kardeşime. Lütfen abone olun. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Arkadaşlar. Çıkıtısın atmazsın. Çıkıtısın atmazsın bizim gibi. Tutmasın. Su. Hoppala hoppala hoppala. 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 Kaç dakika olmuş? üç. İyi. dört dakika çekerim ya.
Uf uf bastım bastım bastım. Çok güzel. Buradayım buradayım buradayım. Kafam kırıyor. Ayrıldı. Bak. Hoppa atladım. Şuraya bir geçelim. Anam anam. Kim aldı? A a a a a. Kim aldı? Anne karnım acıktı. Baktım dolaba çıktı. Lıp ettim kıçı pastayı. Bıraktım boş dolabı. Yeşil renk çizgi oyunu arkadaşlar. Bir de bunu seviyorum. Ben buraya geçtiydim. Ben bunu oynadıydım. Çünkü oyun böyle işte. Yeşil renkten koyu maviyi seviyor. Anam, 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 anam sevmedim deme. Yana yana. Avuçta kuştan ana. Hayatın ana ana. Ana ana. Sevmedim deme. Yana yana. Evet. Tamam susuyorum. Susuyorum. Buraya geçince ben gel arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, gördüğünüz gibi geçtim. Şöyle göstereyim buraya. Dediğim yeri geçtim arkadaşlar. Söz verdim size. Ve geçtim. Üf, öldüm. Kırmızının başındaki gençlik dumanındaki. Arkadaşlar yok. Yeniden geçip gelsem mi ya? Doğru mu? Evet. Arkadaşlar geçtim yine gördüğünüz gibi. Zorlandım birazcık, öldüm. Uf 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 öldüm öldüm. Bir tanem, bir tanem sen neredesin? Ben buradayım. Bir tanem sen neredesin? Ben buradayım. Ben buradayım. Dudaklarından başlar geçiyor hep. Dudaklarından, dudakların, dudaklarından başlar geçiyor yorum. Yalan söyleme gözlerime bak bu kez. Yalan yalan söyleme. Gözlerime.
Yalan söyleme, gözlerime bak. Bu kez, bu kez, bu kez, bu kez. Bakalım, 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 bakalım. Makap. Allah. Of. Ya nasıl bir oynayışım ya bu? Oynayışım kötü, oynayışım kötü, oynayışım kötü. Kötüymüş, kötüymüş. Kim diyor kötü olduğunu? Biz. Arkadaşlar ben yere düştüm. Siz yardım ettiniz. Ben öldüm. Siz hastaneye götürdünüz. Ne şakaydı ama. Şaka, bunun şakası olmaz kardeş. Oy oy. Ya. Kaç dakika? Kaç dakika? Oldu, oldu. Gittim saymadım. Yoldan geçiyor. Abi, abi. Abi diyorum. Abi diyorum. Bak. Sıkıntıyı çözelim abi. Şuradan şöyle yapalım. Güzel gözüm bana bak bir. Sizin gibi güzel gözlülere. Güzel gözlüymüş. Güzel gözlü. Güzel. Sen değil, ben de, ben de. Trant, trant, trant. Ha, ha. Ey çocuk, sana bu şarkım günde söz e, fake fake ben geliyorum arkadaşlar. Geçip geçip sonunda geldim. Buraya çok zorlandım. İşte emek arkadaşlar sizin için. Böyle video atıyoruz, siz like atmıyorsunuz. Tabii ki de. Çünkü bunun emek. Bu emek. Ya yapış da emek. Dit dit dirit dirit dirit. Ağzım açık kaldı. Abi. Yardım et. Yardım et, yardım et abi. Biliyorsun çocuklar da daldım. Daldı. Abi, abi, abi. Abi, abi. Benim için düşmeyin. Çalıştırıyorum. Saçma.
Tamam. Geçiyoruz. İşte böyle uğraşıyoruz. Bu kadar da bitsin mi ya video? Tamam bitsin ya. Tamam. Lan kameraman nereye götürüyor kamerayı? Heh. Arkadaşlar bu kadar olsun. Bugünlük like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bye bye.